Selamlar arkadaşlar, ben Doğan Hill Climb Racing'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde kamyon oynuyoruz arkadaşlar ama bu sefer paramız <laughs> yirmi dört bin, gene çok ama yani gene kasardı ama ya. Ee, süper araziden sonra ben daha Trigger'da on iki ile falan ilgilen, onlarla ilgilendiğim için bu oyunu unutmuşum. Evet, bugün kamyon oynuyoruz ve kamyonun sonra bayağı bir para kasmaya deneyeceğiz. Bu videodan sonra neyse şimdi binlik ama bundan sonra sekizlik plaj arabasını alacağız. Şöyle koca parmağı da az kalmış. Koca parmağı. Evet, şimdi şöyle kamyon oluyoruz ve her zamanki dediğimiz gibi hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika, şu reklamı bir kapat dayı. Çünkü şöyle normal hemen şu yolla. Evet. Hmm, yükseltmesi falan değil de neyse. <laughs> Bizi hayal kırıklığına uğratacak gibi. Gidip gideceğim mi gitmeyeceğim diye karar veriyor şu an bu. Neyse, bunlar her zamanki gibi bir, yani nasıl diyeyim, yükseltememiş haller bunların ama. Evet. Şu sesi biraz daha kıstım, iyice kıstım hatta değil mi? Arkadaşlar benim mikrofona harbi ihtiyacım var. Çünkü mikrofonu alsam var ya, benim her videoda sesimi duyarsınız yani mesela. Bunu mesela ağzıma tut-, tuttuğum gibi mikrofonu mesela siz benim sesimi her türlü şu an mesela ağzımı telefonun kendi mikrofona tutuyorum. Şu an sesimi duyuyor musunuz? Duyuyorsunuzdur. Ee, ama dediğim gibi yani kulak uzun, yani nasıl diyeyim, uzun derken şu kablolu kulaklarla yapabilirim ama yani onlarla yapmıyorum işte onlara da. Evet, kamyon şu an yavaşlıyor ama evet bunu yükseleceğiz ve bakalım gidebilecek, gidecek mi? Nasıl gidecek? Ya dediğim gibi arkadaşlarım daha arabaları böyle hepsini ileride fullleyeceğim yani ama sevdiğim arabaları hemen fulllerim yani çünkü öyle yani nasıl diyeyim şimdi böyle güzel araçlar hemen fulllerim. Mesela bak em, süper azim bak mesela bu motorla şeyi fullledim, sonra iki tane dört tane aracım full şu an oyunda, dört tane aracım full. Ama dediğim gibi arkadaşlar öbür araç, araçtan yükseltilmesi zor, onları en sona bırakacağım arkadaşlar. Çünkü yazın mesela şu tek tekerlekte bir, bir tane adam videosuna gördüm tamam arkadaşlar, tek tekerlek şu tek tekerleğin bir yerinde bir, bir dokuz yüz emine yükseltiyorlarmış arkadaşlar son şeyini. Yani dediğim gibi o yüzden çok para kasmamız lazım bizim bunu otuz bin kırk bin ya bayağı bir kasmamız lazım bizim yüz bine konum yolu olarak kasamak ama bak dediğim gibi şu an bak benzin oğlum o benzin olayı yaşamında yoktur lan. Ama gene bak gene biraz geldik bak bu güçsüz haline. Ama bence burada kaldı lan, gittik gittik. Ben, ben öldüm bilerek çünkü yükselteceğiz. Dediğim gibi her zamanki gibi kısa sürüyor. Şarjı yirmi bir şey olmaz yeter.
De yalnız bak bu araba güzel ama bak bunu dediğim gibi bunu fresh daha bu mesela bak bunu on tane yükseltmişik. Bak arkadaşlar üç yüz iki diyor, bakın üç yüz iki. Lan oğlum bu nasıl taşan lan? Neyse bunu boş geçelim şu an. Şöyle biraz daha azaltalım, evet. Şimdi mesela bunu üç yüz iki, oğlum biz bunun neyse bizim o yüzden çok para kasmamız lazım bu oyunda. Şimdi önce bunu buradan başlıyoruz. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır şöyle. Yalnız yükseltmesi şöyle tamam yüz olunca direkt duruyoruz. Tamam yüz bir, yüz bir okey. Dur. Bu yirmi beşe kadar diyor ki bin lira olur. Bu top bin olur yirmi beşe kadar. Ya aslında şöyle bir yüzlük o yirmi iki bin olmuş bak arkadaşlar paramız. Şöyle bir şunu bir kere daha. Şimdi bu sefer nerede deneyelim bu arabayı? Ha donuyorsa eğer bu şarjı az az az, az olmasından. Çünkü ben şu anda arkadaşlar bu video, yüklediğim videoların hepsini sileyim ya arkadaşlar. Telefonda yer açıldı yani. Aslında zaten telefonda nasıl ben telefon aslında güzel Mi on bir T ama bunun iki yüz elli altı gigabaytlısı varken ben gidip buna niye aldım? Neyse şimdi nerede oynasak oğlum bak hemen dakika geçtiyse dur bir. dört dakika daha neyse boş ver şimdi. Otobanda oynasak otoban güzel bak mesela bu otoban bu yol için bu araba için güzel desem mi? Fena değil. Donuyor oğlum ya. Şu an araba fena gitmiyor. Ee, arkadaşlar ben dediğim mikrofon ihtiyacım ama arkadaşlar mikrofonlar çok pahalı. Mesela en ucuzu yere seksen liraya falan var ama arkadaşlar öbürleri çok pahalı yani. Şu mesela üzerine takılan var ya, şu üzerimize takılan ondan var ha. Yani olsa bile sıkıntı olmaz çünkü o, o bile olsa yeter benim için ama işte tamam reklam vermesin çünkü Wi-Fi'yi kapattım, onu kapatmam lazım arkadaşlar şimdi. Oğlum bu oyun niye donuyor bak video çekiyor bak depolama falan şey oyun niye donuyor bak bu telefonla mı alakalı ben de bilmiyorum. Aa gel şunu yani şunu deneyek. Arkadaşlar ama motoru fullledim ama motor ta oraya buraya takla atıyor arkadaşlar. Lan var ya bir anda sinirlen yani sinirlenirken gaza gelen motoru yükselttim arkadaşlar. Yani yükseltmesem şu an bir otuz binliğimiz var şu an. otuz binden üstü, otuz binin üstü var bir otuz beş bin falan. Neyse bu videodan sonra para kasarız yani bayağı para, para kazanım çünkü ben bu videodan sonra hemen ağaçlar güzel vuruyor.
E yorum sen çok takla atıyorsun. Koskoca kamyonsun sen, niye takla atıyorsun kardeş ya? Koskoca kamyon takla atar mı hiç? Arkadaşlar bu arada bir, e, Kore P U B G sana açılım yarın çünkü ya de, işte <laughs> ne diyeceğimi unuttum lan. Çünkü sandıkları biriktirdim bu sefer, yani gene fena sandık biriktirmem yani en son en son çektiğim Kore P U B G sandık açılımındaki sandık açılımı gibi yani ona yakın bir sandık biriktirdim. Dediğim gibi yani yarın gelebilir bu sandık açılımı. Neyse şimdi şöyle bir Allah'ım inşallah videomu izleyen olsun. İzleyen olsun ki artık YouTube'dan para kazanak. Aney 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 aney. Hemen hasta ve sizi videosu bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani, yani ben iki yüz yetmiş abone kazanmak yine bir başarım arkadaşlar cidden ya. Ha. Ya değil mi? Ben videolar falan iyi yapamıyorum cidden yani yapamıyorum derken yani, mesela bir telefon al, alıp bir telefonla bile uğraşmak benim için biraz zor. Çünkü ben nasıl mesela gidip geceleri çekiyorum ben videoları mal gibi. Ya buna mı anlatayım? Çünkü geceleri ben video çekiyorum falan, ben uykum geliyor çekemiyorum, sonra videoyu kısa kesiyorum. Ama uzun video da pek izlenmiyor yani siz sıkılıyorsunuz uzun izleyip de. O yüzden ben Hill Climb Racing videolarını böyle on dakika on beş dakika falan yapıp bitiriyorum. Ya tabii videoyu falan edit yapmıyorum çünkü ya arkadaşlar pek de öyle şey değil ama şu an bende CapCut Pro var mesela, ben nasıl indirdim CapCut Pro'yu? Ya bir YouTuber'ın şeyini indirdim yani bir YouTuber'ın videosundan falan linkinden falan indirdim. Ya şu an bende CapCut Pro var yani güzel ama arkadaşlar yani CapCut Pro. Ya arkadaşlar normalini indiriyorum, istediğim bir şey yapamıyorum. Mesela P U B G Mobile bir yapmak istedim, tamam mı? O kadar uğraştım, tamam mı? Baktım Pro özellikleri ulan, bulamışım. İn, indirmiyor videoyu. Öldük. Yine arkadaşlar yine öldük. Neyse şimdi ya bu şeyi indirdim işte, Pro'sunu indirdim. Buradan tamam mı Google'dan falan gel, falan indiriyorum. İnternet sıkıntısı oydu. Bu YouTube indirdim. Tamam mı? Şimdi sıkıntı falan sorun morun kalmadı, bitti gitti. Şimdi nerede oynasak? Şöyle bir hatta biraz daha mı yükselsek lan böyle yüz kırk bin. Ay yüz kırk bin diyeyim, yüz kırk direktman. Ben şu bak arkadaşlar şu sıfırlıkla falan var ya yirmi üç bin altı yüz seksen üç yanında iki yüz on beş var. Orası orası binden ise o bin olsa bize bir, bir tane para veriyor. Ya bu oyundaki para kasma şeyi böyle. Ama dediğim gibi biz bir şey mi? Hiç para harcamayacağımız, harcamayacağımız o bölüm hangisi bilim arkadaşlar. Aa bu Süper Hill Climber. Aa bunda hiç para fazla para harcamayacağız. Sadece onluk. Hatta on bak sıfırlık yok. Sadece tek yani o üç sıfırlık yok. Sadece tek on. Yani şu iki yüz on beş olduğu şeyi kullanacağız sadece.
Ya ben İstanbul alırım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bölüm bölüm yapacağım. Yani bölüm bölüm yapacaktım ki bunlar normalde hemen alacaktım ama merakıma yenik düşüp aldım arkadaşlar bunları merak, merakıma. Neyse. Lan yok, bu nükleer tesis oynamaz bu arabayla. Yavaş gidiyor şu anlık ama şu anlık. Ama dur bir ormana gel, bu ağaçlar sağlam kırır var ya. Hadi aslan benim, kır bunları kır. Kır Allah'ını severim sen ben, kır kır. Çünkü kamyonlar sağlam kırır bunları. Ama zaten bu oyundaki en pahalı araba şu motor. Hızlı bisiklet. Mesela saçma ama hızlı bisiklet diyor. Hızlı bisiklet ne ya? Hızlı bisiklet ne? Yine öldük. Oğlum bu araba sürekli takla atıyor yanınıza. Çok takla atıyor. Koskoca kamyonsun, utan lan biraz. Yüz senden utan lan. Oğlum hangi yolda oynayacağımı şaşırdım bak. <sighs> Sü. Şimdi yine bu yolda oynayalım şöyle. Bir şey ama arkadaşlar bence de bu seride çok ilerledim. Bak mesela en çok izlenen şu tek tekerlekle oynadım böyle bin izleniyor. Bak onu, o nasıl bin izleniyor tek tekerlek bak. Arkadaşlar eskiden bu mesela Hello Neighbor'ı oynuyorum arkadaşlar, tamam mı? Hello Neighbor atıyorum ama tamam mı? Mesela o, o ikinci bölümünü bitiriyorum tamam arkadaşlar. Ama video izlenme gelmiyor. Normalde bak birinci, birinci bölümü falan attım tamam yedi bin, birinde yedi bin, birinde üç bin mi neydi gelmiş. Ya arkadaşlar bin izlenme, bin izlensin gene benim için çok. Valla. Ya ben tabii benim gibi az ama sonra bir adam için çok tabii. Gene iyi. Ya YouTube'a videom patlasa keşke iyi. Ama ben sürekli böyle oyunlar oynadığım için, oynadığım için bilgisayar falan olsa gide böyle daha ünlü oyun, oyunlar oynarım. Mesela bak daha böyle şey oyunlar, kaliteli oyunlar oynarım. Hani izlenir. Siz izlerseniz ulan bak. Esas ben bu videonun başına açıklamam yapmam lazım. Yani buraya kadar izleyenler varsa ki oğlum yeter ama takla atma, gözünü sevdiğim takla atma atma. Daha tabirine gelmeden hemen ölüyor bak. Yine şu Noel yolunu oynayacağım. Bu sefer lan saat dokuz daha tam yeni dokuz olmuş, tam tam dokuz benim uykum geliyor esiyor ama ben arkadaşlar ben ta saat on iki uyuyorum, uyuyorum yani çünkü şu an benim işim tatil olduğu için yani sezon, sezon tatili, sezon tatili mi desem işte ben tekstilde çalışıyorum arkadaşlar, sezon tatili işte geçiyorum zaten. Ben normalde de geçiyorum arkadaşlar yani iş yolunda olsun olmasın.
Eskiden ben saat on on buçuk demesiz yatıyordum. Sonradan yo eskiden derken küçükken mesela ben saat dokuzda falan uyuyordum. Sonradan mesela on buçuk tam sonradan on bir sonra on iki birdi. <laughs> Neyse. Ama video çekmeyi sevmem bir taraftan hem böyle konuşuyorum mesela, umarım beni anlıyorsunuzdur. Yani bir gün mikrofon alırsam anlayacaksınız beni artık. Şu konuşmamı da düzelteceğim, tamam mı? Hızlı konuşmayacağım. Daha da düzgün konuşacağım. Yani beni inşallah ki anlıyorsunuz. Ya arkadaşlar işte nasıl diyeyim, böyle gittiğim iş yerinde böyle sürekli Arapça şarkı çaldığı için, tamam mı? Yani eskiden mesela yani ilk girdiğim zaman Arapça şarkı yine çalıyordu, tamam mı? İşte ondan dolayı benim konuşmam böyle bozuldu, tamam mı? Yani tam Türkçe şarkı, Türkçe şarkı da çalıyordu ama Arapça şarkı falan biz çoğu Arapça falan konuştuğu için konuşmamda bir sıkıntı oldu. Yoksa böyle düzgün konuşuyordum ben ama neyse. Aslında böyle kendim videoyu hazırlayacaktım ama neyse, umarım bu videoyu buraya kadar izleyenler vardır. Eğer izleyen varsa adamdır. Bunu oynayıp çıkacağım. Tatlı dur de şu an sonra ölürüm. <laughs> Pardon arkadaşlar. Ee, hızlı konuşmamı bir anlamak. Bak video giriş yaparken selam arkadaşlar ben Doğan falan. Bu ne ya sen? Selamlar arkadaşlar ben Doğan. Aa öldük. Ama abi ya bak ben videoya giriş yaparken böyle selam arkadaşlar ben Doğan falan bu ne ya sen selam arkadaşlar falan bu ne? Yani videoya giriş yaparken çok yavaş yapmamız lazım. Selamlar arkadaşlar ben Doğan. Bugün Hill Climb falan öyle işte. Evet arkadaşlar bölümümüzün daha sonra geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa adamdır. Allah'ınızı sevmeyi öpüyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.